Herkese merhaba, ben Ezgi Taraklı. Nilüfer Belediyesi'nin İklim Politikaları Danışmanı Önder Algedik'le birlikte iklim konusu ve etki alanları üzerine konuştuğumuz İklim Bize Ne Diyor programımızla karşınızdayız. Yeni yılın ilk programındayız. Herkese umduğundan ve beklediğinden çok daha güzel bir yıl diliyoruz. Öncelikle hocam merhabalar.
Merhaba, yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Bugün programımızda çok sevdiğimiz bir ismi, sevgili Profesör Doktor Kayıhan Pala'yı ağırlamak istiyoruz. <laughs> Sevgili hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Öncelikle iki bin yirmi üç yılının Cumhuriyet'in yüzüncü yılı dolayısıyla her şeyin çok daha güzel olacağı bir yıl olması dileğimi ileterek başlayalım.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz de aynı dilekte ve umuttayız. Bir yılı daha geride bıraktık fakat e, iyisini kötüsünü bırakabilmek söylediğimiz kadar kolay olmayabiliyor. E, Bir önceki yılın karar, kararları, eylemleri bir sonraki vaktimize devrediliyor. Ana başlığımız olan iklim konusu ve etki alanları da bu şekilde. Neler yaptık, e, sebepleri, sonuçları ne oldu, e, şimdi nasıl hareket etmeliyiz'i konuşmak istiyoruz. Sizin uzmanlık alanınız olan çok fazla konu var ama konu başlığımız halk sağlığı ve iklim olacak. Biz sevgili hocamla yer yer değindik ilk üç bölümde ama konunun aslında detaylarını böyle biraz sizin kucağınıza bırakmak istiyoruz sevgili hocam. E, iki bin yirmi iki yılında Nilüfer Belediyesi iklim yılı olarak değerlendirmişti. E, halk sağlığı üzerine etkilerini, bu etkinin e, sebeplerini ve bizi getirdiği e, süreci konuşarak başlayalım isterseniz neresinden? Buyurun.
Öncelikle şunu söylemek lazım. Niye iklimle ilgileniyoruz? Yani son on yıldır daha fazla olmak üzere, son beş yıldır çok daha fazla olmak üzere iklimi neden sürekli halk sağlıkçılar, iklim bilimciler, çevreciler, ekoloji alanıyla ilgilenenler gündeme getirme ihtiyacı duyuyor? Çünkü açık söylemek gerekir, dünya yeni bir yok oluşun eşiğinde. Artık altıncı yok oluşa doğru sürüklenmenin endişesini toplumla daha büyük ölçüde paylaşma ihtiyacı var. İklim öylesine bir değişikliğe uğradı ki bundan belki on yıl kadar önce Önder de hatırlayacaktır. Daha ağırlıklı olarak iklim değişikliği, küresel iklim değişikliği diye bir yaklaşımla konuşuyorduk.
İfade.
Şimdi iklim krizi diyoruz.
Maalesef.
Artık karşımızda bir kriz var. Halk sağlığı açısından bakıldığında bu krizin sağlığı doğrudan etkileyen ve dolaylı olarak etkileyen yanları var. Doğrudan etkileyenlere şöyle bir örnek vereyim size. İklimin değişimiyle birlikte bazı bulaşıcı hastalıklar ve bazı bulaşıcı olmayan hastalıklar daha sık görülmeye başlandı.
Ülkemizde örneğin iki bin on yılından önce hiç bilinmeyen bazı hastalıklar, örneğin Batı Nil virüsü hastalığı gibi hem bilinmeye, görülmeye başlandı, hem de belli aralıklarla salgın diyebileceğimiz sayıda karşımıza çıkmaya başladı.
Hı hı.
Geçtiğimiz aylarda komşumuz Yunanistan'da salgın yaptı ve biz de bunun tedirginliğini yaşıyoruz. Öyle ki eğer biz bu iklim krizine müdahale etmekte gecikecek olursak, örneğin Cumhuriyet'in ilk yıllarında çok ciddi bir toplum sağlığı sorunu olan sıtma gibi bir hastalığın yeniden Türkiye'nin başına bela olmasına yol açabiliriz. Ki sıtma açısından şunu söylememe izin verin.
Buyurun.
Şu anda sıtma Türkiye açısından büyük bir yüz akı durumdur. Son üç yıldır, son beş yıldır yerli bir tane bile vakamız yok. Sıfır vaka.
Hmm.
Cumhuriyet'in kurulduğu yıllarda bazı kentlerde yüzde elliden yüzde altmıştan fazla sıtmalı varken Cumhuriyet'in sağlık politikalarıyla bir dikey örgütlenme modeliyle bugün sıfıra indirilmiş durumdayken eğer iklim krizine ciddi bir müdahalede bulunamazsak örneğin sıtma ciddi bir sağlık sorunu olarak karşımıza gelecek. Bu arada yerinden edilmeler, gerek yurt dışından ülkemize göç, gerekse yurt içinde iklim krizinin derinleştirdiği bölgelerden daha iyi bölgelere göç etme anlayışı yine demografik bir dönüşümü de karşımıza getirecek.
Evet. Maalesef.
Dolayısıyla çok boyutlu bir alandan ve yalnızca bu ülkede değil, dünyada yaşayan herkesin sağlığını olumsuz etkileyebilecek bir sorundan söz ediyoruz. İsterseniz şu cümleyi de söyleyip ben noktalayayım, sonra sizin sorularınızla devam edelim.
Hmm.
Bakın, iklim krizini dünyada sağlık etkileri açısından izleyen çok önemli bir bilimsel grup var. Lancet Geri Sayım diye. Lancet Geri Sayım her sene raporlar yayınlıyor. O raporlara baktığımızda dünyada bu iklim krizinden en fazla etkilenecek ilk yirmi ülke arasında maalesef Türkiye'de var.
Oh.
Şimdi burada e, bu kadar yaşamsal halk sağlığı meselesi olan bir konuda biz Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Cumhuriyet'in ilk zamanlarına örnekler veriyoruz ve biz bunu, bizim bunları çözmemiz gerekiyor aslında. Böyle bir sonuç çıkıyor. Şimdi baktığımız zaman e, dünyadan soyutlayalım Bursa'yı. Bursa'nın yakmış olduğu fosil yakıtların e, bir kubbe altını topladığımız zaman aslında Bursa'nın iklimin değişeceğini, hava kirliliğinin daha kötü olacağını görebiliyoruz. Tek bir rakam vereceğim. E, Bursa'da sadece otomobiller ucu dizdiğimiz zaman buradan Kopenhag'a kadar gidiyoruz tek sıra halinde dizdiğimizde ve geri geliyoruz. Ve biz bu kadar uzun bir ipi Bursa sokaklarında gezdiremiyoruz. Çünkü bir yerlere takılıyor sürekli olarak. Ama bunun yaktığı fosil yakıtı düşündüğümüz zaman, doğalgazı, petrolü düşündüğümüz zaman çok ilginç bir resim ortaya çıkıyor. Şimdi doksanlara göre Türkiye'de kentler çok daha fazla petrol yakıyor, daha fazla kömür yakıyor. doksanlarda gaz yoktu ve kömürü e, kömürün yerine gelmişti. Ama şu an daha fazla kömür kullanıyoruz. Ve bütün bunları topladığımız zaman kümülatif bir hava kirliliği, yani daha az alan çok kirliyken şimdi daha çok olan daha kirli hale geliyor.
Şimdi hava kirliliği bir konu ama iklim değişikliği açısından karbondioksit kötü bir şey değil. O olmasaydı yaşam olmazdı. Fakat biz bunu da kötü hale getirdik. Bu noktada baktığımız zaman e, kentlerin iklim açısından hızla fosil yakıtlardan kurtulması gerekiyor. Halk sağlığı açısından da bu iş böyle değil mi?
Kesinlikle, yani iklim krizine yol açan temel etmenlerin başında fosil yakıtlar geliyor ve sen de sıraladın fosil yakıtları. Bu arada hayretle bazen e, tanık oluyorum, doğalgaz fosil yakıt değilmiş gibi davrananlar var. Buradan bir kez daha söylemek lazım.
Hmm.
Doğalgaz da bir fosil yakıttır. Dolayısıyla doğalgazı çok uzun süreli bir çözüm olarak düşünmeyen, bunun yerine iklim krizinin olumsuz etkisi olmayacak enerji türlerini ve enerji verimliliğini gündeme getiren bir yaklaşıma ihtiyaç var.
Kesinlikle.
Fosil yakıtlar meselesine baktığımızda tek etkisi kuşkusuz ki hava kirliliğiyle sınırlı değil. Ama hava kirliliğine kısaca değinmek lazım. Çünkü bu kent için çok önemli bir sorun. Ben bin dokuz yüz yetmiş altıdan beri bu şehirdeyim.
Hmm.
Ve maalesef bu şehirdeki hava kirliliğinin geçmişte de kötü olduğu dönemlere denk geldim. Ama inanın ölçüm sonuçları da bunu gösteriyor. Son yıllarda Bursa geçmişe oranla daha da havası kirli olan bir kent. Üstelik bu hava kirliliğini yalnızca sık ölçülen bazı hava kirleticileri üzerinden konuşuyoruz. Örneğin partiküler maddeler ve örneğin azot oksitleri gibi.
Hmm.
Oysa yirmiden fazla endüstri bölgesi içerisinde bulunan Bursa'da örneğin furan ve dioksin gibi endüstriden kaynaklanan kirleticilerin düzeylerini bile henüz bilmiyoruz.
Hmm.
Bizim Nilüfer Belediyesi ile geçmişte yaptığımız sınırlı ölçümlerde çok yüksek furan ve dioksin kirliliğinin de enerji bölgelerinin yakınında olduğunu tespit ettiğimizi söylemiş olayım. Bunları yayınladık, gösterdik, konuştuk. Ama maalesef kenti yönetenler temiz hava eylem planları içerisine asıl kirlilik kaynaklarını sorgulayan, ölçen, değerlendiren ve kirliliği kaynağında yok eden bir perspektifi bir yönetsel anlayış olarak benimsemiş durumda değiller. Öyle olduğu için de Bursa'da hava kirliliği maalesef çok ciddi bir şekilde devam ediyor. Üstelik mevcut istasyonların verilerine bakacak olursanız, ki burada çok önemli bir bilgiyi de paylaşalım. Belki bilmeyenler vardır. Nilüfer Belediyesi'nin kendi hava kirliliği kalitesini ölçen istasyonu var. Ve Türkiye'de bir ilçe belediyesi olarak böyle bir istasyon kuran benim bildiğim tek belediye. Bizim önerimizi o zamanki başkan, burada Mustafa Bozbey'in de adını analım, benimsemiş ve böyle bir istasyonun kurulmasına öncülük etmişti. O istasyon da bugün hem trafik kirliliği Ataevler bölgesinde bir istasyondur, hem de endüstriden kaynaklanan kirliliği gösterme açısından bize çok önemli avantajlar sağlıyor. Örneğin Belki Önder sen bilmezsin ama buradaki arkadaşlar bileceklerdir. Geçenlerde büyük bir yangın oldu o bölgede.
Evet, maalesef, maalesef.
Evet, evet.
Yangından sonraki kirliliği saat saat ne kadar yüksek bir düzeye ulaştığını o istasyon üzerinden rahatlıkla izleyebildik ve maalesef çok yüksek bir kirlilik olduğunu gördüğümüz için de hemen bir alarm düzeyi üzerinden bir toplumu bilgilendirme ihtiyacı hissettik. Nilüfer Belediyesi bu konuda açıklamaları yaptı ama diğer sorumlu kurum ve kuruluşlardan böyle bir açıklama yapıldığını açıkçası ben tanık olmadım. Konuyu uzatmayalım. Hava kirliliği meselesine geldiğimizde şu anda Bursa'da kentin doğusunda daha büyük bir kirlilik olmak üzere çok ciddi bir kirlilik var ve partiküler madde düzeyleri Dünya Sağlık Örgütü'nün açıkladığı sağlıkla ilgili sınır değerlerin beş ile dokuz kat daha üzerinde kirlilik gösteriyor.
Hmm. Hmm.
Oo.
Bizim yaptığımız araştırmalara göre Dünya Sağlık Örgütü terminolojisiyle yaptığımız ve yayınladığımız araştırmalara göre Bursa'da her yıl yaklaşık üç bin kişi yalnızca partiküler madde kirliliğine bağlı olarak hayatını erken kaybediyor. Bundan çok daha fazla sayıda belki on binlerce kişinin hastalandığını, binlerce çocuğun bu hava kirliliği nedeniyle astım başta olmak üzere hastalıklara yakalandığını, bunların sağlık kuruluşlarına, hastanelere başvurmak zorunda kaldığını, hastaneye yatmak zorunda kaldığını, ilaç kullanmak zorunda kaldığını, yaşam kalitelerinin bozulduğunu eğer gündeme getirecek olursak ne kadar ciddi bir halk sağlığı sorunuyla karşı karşıya kaldığımız bir kez daha anlaşılıyor.
Çok açık. Yani temel değerlerimiz, temel ihtiyaçlarımız hava, su, öyle değil mi hocam? Yani
Yani çok ilginç bir resim çıkıyor. Aslında Nilüferlerin e, en temel meselesi iklim değil, halk sağlığı meselesi. Halk sağlığı meselesini çözdüğü zaman hem iklimi çözebiliyor ve bir dizi kirletici maddeyi konuşuyoruz. Şimdi bahsettiğiniz kimyasalların bir dizi halk sağlığı boyutları var. Bunlar başlı başına programlar. E, bizim bunlara girmemiz gerekiyor. Dolayısıyla şu an hızlı bir şekilde iki bin otuz yılının iklim hedeflerini düşünmememiz gerekiyor. Bugün yarın sokağa çıkacak insanların sağlıklı bir çevrede sokağa çıkmasını tartışmamız gerekiyor.
Kuşkusuz üstelik Nilüfer'i başka bir çerçeveden ele alacak olursak, örneğin sağlığın sosyal belirleyicileriyle ilgili Nilüfer'de mahalleler arasında da çok ciddi eşitsizlikler olduğunu görüyoruz. Bu son günlerde Türkiye'nin gündemine gelen örneğin çocuk yoksulluğu,
Evet.
evet.
örneğin yoksulluk ve yoksunluk meselesinde Nilüfer'de de bazı mahallelerin ciddi problemler içerisinde olduğuna ilişkin bizim yaklaşık dokuz yıl önce yaptığımız araştırmanın bulguları var. Son yıllarda böyle araştırmalar yapamıyoruz. Bu araştırmalar güncellenmedi ama Nilüfer biliyorsunuz dün yayınlanan en son ilçeler arası sosyoekonomik gelişmişlik indeksine göre Türkiye'de dokuzuncu en iyi sosyoekonomik gelişmişliğin olduğu ilçe.
Hmm.
Daha önce sekizinci idi. Maalesef bir sıra gerilemişiz.
Buna rağmen bu dokuzunculuk çok iyi bir derece olmasına rağmen bazı mahallelerinin bu dokuzunculukla ilgisi olmayacak derecede yoksunluk içerisinde olduğuna ilişkin bazı bulgular var elimizde. Dolayısıyla bir yandan sağlığı etkileyen hava kirliliği, bir yandan suyu yeterince kullanamamak gibi birazdan fırsat olursa konuşacağımız sorunlar. Öte yandan sizin daha önce konuştuğunuz ulaşımla ilgili bazı sorunlar. Öte yandan istihdamla ilgili, yaşam koşullarıyla, alışkanlıklarıyla, yaşam biçimleriyle ilgili sorunlar bir araya geldiğinde aslında Nilüfer'de sağlığı belirleyen koşullar, sağlığın sosyal belirleyicileriyle ilgili epeyce daha yapılması gereken iş var.
Yani Nilüfer'in özelinde konuşurken aslında bu kentimizde de dünyada da e, birçoğumuzun e, sorunu maalesef konuşulması
Aynen. Şimdi
Burada bir şey söyleyeyim
gereken konular.
lütfen.
ama yani Nilüfer'i konuştuğumuz için ben bu çerçeveyi çiziyorum.
Buyurun. Tabii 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 kesinlikle.
Nilüfer Bursa'nın en bu açıdan iyi ilçesi.
Tabii.
Bir yandan yani kentin doğusundaki Yıldırım'a ya da başka ilçelere gidecek olsak, örneğin birkaç ay önce Ağustos ayında İnegöl'de bir mevsimlik tarım işçileri kampını ziyarete gitmiştik.
Ona rağmen. Tabii.
Yani burada o kadar kötü koşulları anlatmak bile istemem. İnsan yalnızca gözyaşlarını tutamayarak oradan ayrılabilir.
Hmm.
Halen elektriğin suyun olmadığı, tuvaletlerin olmadığı, oradaki çocukların yalın ayak ve gerçekten yoksunluk içerisinde Nisan'la Kasım ayı arasında o bölgede yaşamak zorunda kaldığı koşulları düşünün. Dolayısıyla belki buralardan hani böyle pembe Türkiye tabloları çizmek daha istendik olabilir ama gerçeklerimiz hiç bunlarla örtüşmüyor.
Çok haklısınız hocam.
Şimdi halk sağlığı ve yoksulluk boyutuna geçmek istiyorum. Burası çok anlamlı bir konu ama bir bilgiyi de göstermek istiyorum. Şimdi e, Nilüfer Belediyesi'nin iklim envanterini hazırlarken bir dizi kamu kuruluşuyla görüştük ve bir data seti oluşturduk ve burada hep bildiğimiz ama çok konuşulmayan e, çöp yakma tesisleri meselesi vardı ve onunla ilgili bilgi aldık ve yaklaşık olarak e, Bursa'da yılda yüz bin ton çöp yakıldığını tespit ettik. Bu bilgi rakamını aldık. Yuvarlak konuşuyorum.
Nerede yakılıyor bu?
Çimento tesisinde
Ha, tamam, yani Nilüfer'de dediğin için söylüyorum. Nilüfer sınırları içerisinde henüz çöp yakılmıyor ama başka yakılan yerler var. İki ana yer var.
hmm,
Bir tanesi çimento fabrikası, bir de Büyükşehir Belediyesi'nin Doğu Arıtma'nın yanındaki yakma tesisi. Orada da yakılıyor. Orada öyle bir yakma tesisi var.
onun rakamı, o çok, bu, bu bilgi çok iyi oldu. Bunun Nilüferlerin duyması lazım. Sonuçta aynı havayı soluyoruz. Sadece biraz daha kenardayız. Çöp yakmak e, halk sağlığı açısından doğru bir şey mi?
Sevgili Önder, çöp yakmaktan önce yakmak kavramına bakalım. Yakmak doğru bir şey değil. Çünkü herhangi bir şey yaktığınızda Odun, kömür ya da benzeri bir şey. Yakma ürünlerini atmosfere saldığınızda ne kadar önemli ve güçlü filtre kullanırsanız kullanın, bazı insana zarar veren kirleticileri doğaya salınmaktan kurtarmanız mümkün değil.
Değil.
Bu kanıtlanmış. Ama çok daha büyük bir tehlike var. Eğer yaktığınız şey plastik ve türevleri ise o zaman havaya saldığınız kirleticiler çok daha kötü. İnsanların hem üreme sağlığında hem de genetik yapılarında sorun yarış yapmaya aday. Az önce söylediğim furan dioksinler ve başka kalıcı organik kirleticiler ve benzeri gruplar içerisinde olmak üzere.
Evet, evet, evet.
Dolayısıyla çöp yakmak da içerisinde plastik ve benzeri atıkları da barındırdığı için dünyada kaçınılması gereken bir tutum olarak algılanıyor. Ama siz atıklarınızı bertaraf ederken bütün diğer yöntemleri kullandığınız halde bir miktar atığınız kalıyorsa, Almanya örneğini bunun için vereyim, yerinde de görmüş birisi olarak, o zaman çok daha azaltılmış miktarda ama atmosfere salımını çok azaltacak önlemlerle, güçlü tesislerle bu işi yapmak yoluna gidebilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Bizim ülkemizde ise maalesef bunu değişik toplantılarda hem duyuyor hem tartışıyoruz, sizler de biliyorsunuzdur. Atık yakmak ilk akla gelen bertaraf yöntemlerinden birisi olarak gündeme getiriliyor. Bu kesinlikle yanlış bir yaklaşım ve kesinlikle halk sağlığı açısından yanlış. O yüzden de biz burada Kayapa'da yapılmaya çalışılan atık alanı meselesi gündeme gelirken hem yer seçiminin yanlışlığını hem de orada gelecekte bir atık yakma tesisinin kurulma ihtimalini gündeme getirerek buna itiraz ediyoruz.
Hı hı.
Son planlarda orada bir atık yakma tesisinin olmayacağı söyleniyor ama içeriye baktığımızda atık yakmaya uygun bir yakıt elde etmekle ilgili de bir çerçevenin çizildiği görülüyor. Dolayısıyla biz de buna kuşkuyla yaklaştığımızı, bunun açıklıkla ortaya konması gerektiğini bir kez de buradan dile getirmiş olalım.
Hemen şu bilgiyi tamamlayalım. Ee, Türkiye'de belediye çöplerinin yakılması iki bin on altı yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçen elektrik piyasası kanunuyla biyokütle sayıldı. Ve bunları emisyon azaltım olarak envanterlerde ters olarak kullanıyoruz. Yani hava kirletici bir şeyi iklim dostu diye envanterler işliyoruz. Bu bilgiyi de günün skandalı olarak ekleyelim. Şimdi yoksulluğa gelmek istiyorum. Burası önemli ve buraya değinmeden bırakmamız çok mümkün değil. Bizim yaptığımız çalışmada sadece son bir yılda elektriğe en az bir liralık zam, doğalgaz en az iki liralık zammı esas aldığımızda Nilüfer halkının cebinden iki milyar T L'nin çıktığını tespit ettik. iki milyar T L. Bu çok önemli bir rakam. Sadece bu artıştan yüzde on tasarruf yapsak iki yüz milyon T L, enerji tüketiminden yüzde on tasarruf yapsak Nilüfer Belediyesi'nin bütçesi kadar bir rakam yapıyor. Şimdi bu şu demek, son bir yılda biz fazladan iki milyar T L yoksullaştık Nilüfer olarak.
Ve bu durumda e, iklim değişikliği meselesinde biz sadece iklimi değiştirmiyoruz, sadece hava kirliliğine yol açmıyoruz. Fosil yakıtlar ödediğimiz bu parayla yoksullaşmaya başlıyoruz. E, son bir yılda halk sağlığı açısından yoksullaşma ne kadar büyük bir gösterge oldu Nilüfer'de ya da Bursa'da?
Hiçbir fikrim yok. Çünkü biliyorsun TÜİK daha iki bin yirmi yılı ölüm sayılarını bile açıklamadı. Biz şimdi önümüzdeki haftalarda matbaadan çıkmış olur. Nilüfer'in iki bin yirmi iki yılı sağlık profilini hazırladık. O profili hazırlarken daha öncekini iki bin yedide hazırlamıştık.
Hı.
O kadar büyük zorluklarla karşılaştık ki iki bin yediden on beş yıl geçtikten sonra iki bin yedi düzeyinde bile veri bulamayarak o profili hazırlamak zorunda kaldık. Sen de biliyorsun Türkiye'de artık veriye ulaşmak çok ciddi bir sorun.
Tabii.
Ulaştığımız verinin ne kadar doğru olduğunu bilmek de ayrı bir sorun.
Tabii.
Az önce söyledim, iki bin yirmi yılı ölüm sayılarını bilmiyoruz. Saklıyorlar. Şimdi senin gel sorduğun soruya o yüzden veriye dayalı bir yanıt vermemiz mümkün değil. Ancak gözleme dayalı verilere bakacak olursak sen az önce iki milyar T L gibi çok yüksek bir paradan söz ettin. Bu para gelir düzeyi yüksek olanlar açısından ciddi bir problem yaratmayabilir.
Çok. Tabii.
Ama gelir dağılımı eşitsiz olduğu için özellikle bu medyan gelirin yüzde elli ve yüzde altmış altında kalan yoksul ve yoksun diye adlandırdığımız bir kesim açısından çok düşük düzeyde elektrik, doğalgaz, su ücretlerindeki bir artış bile onların hayatlarını olumsuz etkileme potansiyeline sahip.
Tabii.
Bunu en iyi gözleyebileceğimiz yerlerden bir tanesi üniversite öğrencileri. Üniversite öğrencilerinin yaşadıklarına baktığımızda tekil örnekleri genellemek mümkün değil ama onların yemek yeme alışkanlıklarındaki değişim, onların yaşam biçimlerindeki değişim, onların ulaşım zorlukları,
Tabii.
Maalesef.
onların eğitim olanaklarına erişimle ilgili zorlukları, onların ekonomik destek taleplerindeki artış söz konusu olduğunda yalnızca son bir yılda değil, özellikle pandemiyle birlikte iki bin yirmiden bu yana çok ciddi bir artışın olduğunu, son yıllarda da pandeminin etkisi biraz azalmış olsa bile, öyle görünse bile ekonomik krizin etkisiyle özellikle üniversite öğrencilerinin çok ciddi zorluklar yaşadığını söyleyebilirim. Öyle ki bazı öğrenciler okula devam edemeyeceklerini anladıkları için okul kayıtlarını dondurmak zorunda kaldılar ve bazı öğrenciler de çevreden bir takım insanların, kuruluşların desteği olmasa öğrenim hayatlarına devam edemeyecek durumdalar. Devam edenlerin ise öğünlerini azaltma, öğünlerde proteinlerden uzak beslenme, giysiye erişimle ilgili, kitaplara erişimle ilgili, sosyal hayatlarındaki sinema, tiyatro ve benzer bir takım sosyal etkinliklere erişimleriyle ilgili ciddi sıkıntılar içerisinde olduklarını da maalesef gözlüyoruz.
Neye şaşıracağımızı şaşırmak, neye üzüleceğimizi şaşırmak böyle bir şey gerçekten. Ee, Akıcı geçti sohbetimiz ama ben su konusuna değinmeden e, tamamlamak istemiyorum. Sizin de e, mutlaka başka tavsiyeniz de olur hocam ama yani temel meseleler hava, su, yiyecek, yani bizim <laughs> yaşamımızı bir kere böyle hani daha birinci adımda ikiyi, üçü, dörde, beşe e, gelir miyiz, konuları nasıl getiririz bilmiyorum ama e, su mevzusunda konuşmak istiyorum. E, sizinle e, podcast'imiz öncesinde böyle bir küçük bir söyleşimiz olmuştu. Bahsedelim istemiştik. Orada da önemli veriler ve ne yazık ki belki yine biraz can sıkıcı haberlerimiz var.
İlk olarak şunu söylemek lazım. Bir kere suya erişim bir haktır.
Kesinlikle.
Dolayısıyla bir şey eğer haksa önüne hiçbir engel koyamazsınız. Ama suda engelimiz var. Suyu parayla satıyoruz.
Tabii.
Şimdi parayla satıldığı zaman ancak parası olan ve parasının yettiği kadar suya erişebiliyor. Birinci problem alanı bu.
Başlıca.
İkinci problem alanı şu, Bursa'ya ve Nilüfer'e gelelim.
Evet.
Şimdi Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından, BUSKİ tarafından üretilen suyun tamamını arıtmadan geçirerek veremiyor.
Hı.
Kabaca yüzde altmıştan biraz fazlasını arıtmadan geçirerek veriyor. Geri kalanı arıtmasız. Bu nedenle de yalnızca otomatik klorlama cihazları aracılığıyla depolardan, özellikle kırsal alanda verilen sudan oluşuyor.
Evet.
Şimdi öyle olunca bizim Nilüfer'de, Nilüfer Belediyesi tarafından yaklaşık on beş yıldır sürdürdüğümüz her yıl, her ay yüz kadar noktadan örnek alarak bu örnekleri raporladığımız bir sistematiğimiz var.
Hı hı.
Oraya baktığımızda kentsel alanda Nilüfer'in Dobruca arıtma tesisinden çıkan suyla ilgili bir su kirliliği söz konusu değil.
Hı.
Gönül rahatlığıyla içilebilir ve ben açık söyleyeyim, evimde çeşmeden su içiyorum. Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesindeki bölümde çeşmeden su içiyorum. Bunu öğrencilerim, asistanlarım, bütün herkes bilir.
Hı, çok iyi.
Hı hı.
Hiç suya para vermem. En önemli nedeni de şu, çeşmeden akan su daha temiz. Bunu gönül yürekliyle söyleyebilirim size çünkü biz bunu takip ediyoruz.
Tabii.
Ancak kırsal alanda şöyle bir sorun var. Nilüfer'in kırsal alanından söz ediyorum. Orada eskiden köy dediğimiz, şimdi bütün şehir yasası nedeniyle mahalle dediğimiz, biz onlara kırsal mahalle diyoruz.
Mahalle olur.
Oradaki suların yıllara göre değişiyor. yüzde on beş ile yirmisi arasında bir kirlilik söz konusu. Dolayısıyla orada suya erişimle ilgili bir problemimiz var. Bursa geneliyle ilgili de şunu söyleyelim. Şimdi dünyada kabul edilen bir yaklaşım var. Kentlerde günlük su ihtiyacını karşılamak için bir kişinin günde yüz elli litre su kadar en az kullanması lazım.
Hı hı.
Dolayısıyla bir belediye her yurttaşına evinden akan su için söylüyorum, yüz elli litre günde su sağlamalı. üç kişi yaşıyorsa dört yüz elli litre gibi. Bu yüz elli litre sınırı Nilüfer için gerçekçi bir sınır. yüz seksen litre kadar Nilüfer'de bu tüketilebiliyor.
Hı hı.
Ama kentin doğusunda ve başka hmm. bazı ilçelerde buna uyulamadığını görüyoruz. Size iki bin yirmiden bir örnek vereyim. on yedi tane ilçesi var Bursa'nın. Bu yüz elli litre sınırını dört ilçe geçebiliyor.
Geri kalan da, şimdi ilçelerin adlarını vermek uygun olmaz.
Hı hı. Hı hı.
Ama özellikle büyük nüfuslu fakat sosyoekonomik düzeyi düşük olduğu bilinen büyük ilçelerde dahi bunun yüz otuz yüz kırk litreler düzeyinde kaldığına tanıklık ediyoruz.
Hmm.
Ayrıca şunu da es geçmeyelim. Kesin rakam bilmiyoruz ama valiliğin raporlarına göre Bursa'da iki yüz binin üzerinde Suriyeli sığınmacı var.
Hmm.
Bunların nerede yaşadıklarını, nasıl yaşadıklarını pek bilemiyoruz. Çünkü bu konuda araştırma yapmamıza bugüne kadar izin verilmedi.
Öyle mi ya? Çok ilginç.
Ancak bu kişilerin suya erişimleri, suyla ne kadar bir araya gelebildikleri, ne kadar yararlanabildikleri konusu da çok önemli. Çünkü bakın, birlikte yaşıyoruz. Bu birlikte yaşamak özellikle bulaşıcı hastalıklar açısından bir özeni gerektiriyor. Yani herhangi bir kişinin bu şehirde bulaşıcı hastalığa yakalanması, özellikle kamu ulaşımının kullanılması, kamuya açık alanların ortak kullanılması nedeniyle herkesin bu bulaşıcı hastalıkla karşı karşıya gelmesine yol açabilir. O zaman başta söylediğimizi tekrar edelim. Su haksa bu şehirde yaşayan herkes için bu hakkın yerine getirilmesi adına bir uğraş vermek gerekir. Suyu temiz bir şekilde sağlamak, yeterli miktarda sağlamak ve bunun önüne ekonomik engeller konmasını engellemek bu aşamada yapılacak önemli işler olabilir.
Ee, çok iyi bir tartışma oldu aslında. Biz burada iklim meselesinin sadece iklim meselesi olmadığını, yaktığımız fosil yakıtların bir halk sağlığı tartışması barındırdığını, bir yoksullaşma meselesi olduğunu da görmüş olduk. Dolayısıyla aslında birini çözdüğümüz zaman diğerini de çözmesek bile önünü çok, çok rahat aça, açabildiğimizi görebiliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Ben bitirirken şunu söyleyeyim eğer
Buyurun hocam.
Lütfen.
e, izin verirseniz ve
Tabii, tabii.
Memnuniyetle.
kesmezseniz.
<laughs>
Bakın, iklim aktivistlerinin yıllardır kullandığı çok önemli slogan var. Derler ki, ben de katılırım, iklimi değil sistemi değiştir.
Harika.
Dolayısıyla eğer biz bu sistemi değiştirebilecek olursak, küresel kapitalizmin etkisini ortadan kaldırabilecek olursak, o zaman bu toplantıda konuştuğumuz iklim ve iklim dışındaki yoksulluk başta olmak üzere önemli sorunları da çözme olanağına kavuşabiliriz.
Bütün meseleler.
Dolayısıyla Cumhuriyet'in yüzüncü yılında umalım ki Türkiye'de ve dünyada sistemi değiştirmek için geniş halk kitleleri örgütlü mücadeleyle önemli bir uğraş içerisinde olsunlar.
E, Cumhuriyet yüzüncü yılda iklimi değil sistem, sistemi değiştir. Güzel bir te- mesaj oldu.
Kesinlikle öyle. Sistemi öncesinde de kendimizi değiştirmek adına güzel bir atıfta bulundunuz. Teşekkür ediyoruz hocam. Ağzınıza sağlık. Yani konularımız her ne kadar iç açıcı olmasa da e, sizinle daha güzel günlerde, daha güzel haberlerde buluşmak üzere diyoruz. E, izleyicilerimize, dinleyicilerimize de sevgilerimizi gönderiyoruz. İyi yıllar.
Teşekkürler, iyi yıllar.
Yıllar.